Herkese merhabalar. Yepyeni bir video ile sizlerleyiz. Kanalımıza hoş geldiniz. Sanayi lezzetlerini başlattık. Sanayide gezmeye dolaşmaya devam ediyoruz. Bugün sizleri Diyarbakır 1. Sanayi'de bulunan ve 1992 yılından beri hizmet veren bir mekana getirdik. Arkamızda duruyor. Servet Ocakbaşı. Ustamız Cevdet Usta 1992'den 6 yıl önce bu işe başlamış 1. Sanayi'de. İkinci sanayi açıldığı gibi usta gelmiş, yerini almış ama maşallah mekanı kalabalık, işlek, biliniyor, tanınıyor sanayi bölgesinde. Şimdi usta yaklaşık kaç oluyor? 30 yıl oluyor mu Sertaç? 31 yıldır burada hizmet veriyor dedik. Ne yapıyor? Ciğer var, kebap var, yani mangal türleri zaten var. Diyarbakır'da uzun süredir aradığım bir döner vardı. İçeriye girdiğimde şöyle bir kokusu burnuma geldi o güzel dönerin. Ama tam emin değilim nasıl olduğu konusunda. Bugün bir dönerin de tadına bakalım diyorum. Sulu yemekleri de var. Yani kuzu haşlama var, et haşlama, kuzu haşlama var. Tandır var, acılı güveç var. Bu arada konumu da verelim. Gel bakalım buradan bir yerler anlaşılırsa, görünürse konumu da vermiş olalım. İkinci sanayi sitesi oluyor burası. İkinci sanayi sitesinin ortalarında herhalde. Öyle mi desek? Bu blokları biz bilmiyoruz aslında. Bunlar blok blok oluyor. Şuradan bakarsak o karşıda bir müdürlük var. İl Sağlık Müdürlüğü değil mi? Tamam. Şurada Elazığ yolu. Elazığ yolunda İl Sağlık Müdürlüğü var. Elazığ Bulvarı'nda. Onun tam karşısındaki aradan giriyorsunuz. İkinci sanayi sitesinde Servet Ocakbaşı. Konumu zaten detaylı olarak link halinde biz açıklamalar kısmına ekleyeceğiz. Neyse sözü fazla uzatmayalım. İsterseniz hem bir Cevdet Usta ile sohbet edelim. Kendisiyle bir tanışalım. Hem de yemeklerinin tadına bakalım. Hadi başlıyoruz. Selamünaleyküm.
Aleykümselam, hoş gelmişsiniz.
Kolay gelsin abi.
Teşekkür ederim.
Nasılsınız abi?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Sağ olun, teşekkür ederiz. Namını duyduk. 1992 yılından beri buradaymışsın.
Doğrudur.
Neler vardı abi çeşitler?
Her gün güvecimiz var.
Fırın güveci. Sertaç'ım bu arada abi anlatırken kemiksiz et.
Fırın güvecimiz var. Kemiksiz ettir. Ezme güvecimizdir. Acıdır. Et haşlamamız var.
Et haşlama.
Tandır yapıyoruz.
Bu kuzu eti mi abi?
Et haşlamamız.
Kuzu etinden değil mi?
Kuzu etidir. Kuzu etidir.
Evet, çok güzel görünüyor. Buna da yoğun ilgi olmuş.
Bu Arap tava, bu Arap tavadır.
Yoğun ilgiden dolayı bitmiş bu arada.
Bitti.
Biten bir ürünümüz var. Bir de tandır var. Sertaç'ım gelsene abi. Gel buradan daha güzel görünür. Bak abinin bu da tandır değil mi?
Şimdi ara sıra değişiyor, evet.
Kuzu tandır. Kuzu tandır.
Kuzu tandır.
Çok güzel görünüyor ya. Çekim öncesi de geldik. Yoğundu. Öğlen aralar mı yoğun oluyor burada?
Bizim saat 12'den sonra başlıyor işte. Saat 2'ye kadar, 2.30'a kadar hemen hemen servisimiz bitiyor.
Başla. Peki abi kaç yıldır bu işi yapıyorsun?
Vallahi
Şöyle sanayi deyince biraz eski değil mi?
ben 50 yaşından beri bu işi yapıyorum.
50 yaşında.
İlk çarşıda başladık.
Çarşıda başladım. Bir sanayiye geldim.
Sonra sanayiye geldik. 6-7 sene birinci sanayide kaldık. 30-31 sene de buradayız.
Yani ilk kurulduğundan beri buradasın değil mi?
Buradayız.
Bu arada bunların yanı sıra ustamın kebabı da var dışarıda. Dumanı tutuyor. Görüyorsun değil mi Sertaç'ım? Bir de döner var.
Dönerimiz var.
Yaprak döner.
Yok, karışık. Kuzu dana, bir de kıyma var.
Kuzu. Ama ben buradan içeri girerken öyle güzel bir koku geldi ki bu dönerin bir tadına bakalım dedim. Hatta girişte de söyledim. Mesai saatiniz nedir abi?
11.30'da başlıyor servisimiz.
Yoğunluk başlıyor. Yani yoğunluk başlıyor.
Yoğunluk 11.30'da başlıyor. Saat 3'e kadar devam ediyor.
Zaten sanayi dedim mi kaçta aşağı yukarı kapanıyor buralar?
6'da falan kapanıyor.
6'da falan kapanıyor.
Tabii kışın daha erken kapanıyor. 4.30-5'te kapanıyor.
Ayranı da <laughs> güzel bir arka plan oldu bize. Naneli mi abi bu?
Evet.
Cevdet abi baya böyle elemanların da kalabalık. Baya elemanın var. Herkes birbirine çarpıyor. <laughs>
Valla asıl eleman bulamıyorduk. Bu son kaç gündür birkaç tane aldık, yeni yeni alıştırıyoruz.
Şimdi biz işlektir yani. Tabii biz sakin zamanında gelmişiz yani. Değil mi? Bu sakin zamanı.
Doğrudur. Siz geldiğinizde mesela yemek bitmiş, kaşlama hemen hemen bitmiş.
Mesela Arap tava bitmiş. Haşlama tepeleme koyuyormuş bitmiş.
2-3 sefer devrediyoruz.
Ha, güveci yeniliyorsunuz değil mi?
Yeniliyoruz. Çünkü bizim çoklu müşterimiz dışarıdan geliyor. Güvece gelir, haşlamaya gelir, dönere çok gelirler.
Tahmin ettim. Çünkü dönerin o kokusu yani güzel bir lezzeti var belli. Tereyağı falan var mı? Kullanılıyor mu?
Yok, tereyağı kullanmıyoruz.
Yok değil mi?
Hep kuru yağı.
Bu Arap tavanın normal güveçten farkı kıymalı.
Bu kıymalıydı.
Ha.
Patates var içinde.
Patates, biber.
Biberdir, patlıcandır, domatesdir.
Yani kıyma olunca Arap tava oluyor. Mesela Antep tava var, Kilis tava var. Kıymayla falan yapılıyor ya. Bize eşlik etsen ustam bir mangalı da görelim ya. Gel abi gel. Asıl bizim böyle çok ilgimizi çeken sulu yemekler de güzel ama et olsun yeter ki.
Bu ciğerleri şey geldi ki bu.
Mangalda neler var?
Adana var, sade var, ciğer var, kuşbaşı var, tavuk şiş var, kanat var.
Ha. Tamam. Kanat var. Onlar da var. Her türlü ciğer de yapıyorsunuz zaten.
Evet, ciğer de yapıyoruz.
Salonu da bu şekilde. Bahçe kısmı yani teras kısmı da bu şekilde. Döneri de görüyoruz burada. Dönere geleceğiz yine. Dönere ayrı bir dosya açalım sen. Ha, ürünler burada.
Tavuk şişimiz var, kuşbaşı var, Adana var, sade ciğerimiz var, sade var, kanat var, but var.
Taptaze. Temizlik anlamında da çok güzel bir yer.
Gördüm. Zaten başta temizlik önemlidir.
O anlamda güzel. Bak Sertacığım istersen şöyle bir genel alır mısın? Servet abi bize ne tavsiye ediyorsun? Biz ne yiyelim? Yani şunu yersen bir daha buraya muhakkak gelip yersin dediğin ürün var mı?
Vallahi işte size hepsinde tatmak istiyoruz.
Ha, ona ne deniliyor? Aşçı tabağı mı?
Aşı tabağı.
Aşçı tabağı. Tamam. O zaman
Bari hepsinde bir tat, bir lezzet alabilirsin.
tamam abi. O zaman biz aşçı tabağı alalım. Çok teşekkür ediyoruz.
Veriyorum.
Siparişlerimiz geldi. Şimdi Cevdet Usta'dan ne istedik? Şöyle bir aşçı tabağı. Bakar mısın ya? İncik var. Güveç var. Acılı güveç bu arada. Pilav üstü döner var. Tandır var. Bir de şöyle soslanmış ekmeklerini ve en altta tabanda da pilav var. Tabak şahane görünüyor. Şöyle bir fotoğraf çekmelik bir tabak. Tabii bunu isteyene, yani bu veya herhangi bir şey, kebap da olabilir veya diğer menülerden herhangi bir şey olabilir. Yanına neler geliyor? Şöyle bir salata, çoban salata geliyor. Sumaklı soğan, domates, haşlama suyu. Yani aslında isterseniz şöyle bir suyundan da veriyorlar size. Roka, közlenmiş biber, soğan ve şurada yine farklı bir ürün var. Oturabilirsin abicim, yorulma. Ayran köpüğü. Yani çatalla bile yeniyor bu. Ayranın çatalla yenilen versiyonu. Bir başlayalım bakalım nasılmış. Yani mekan çok güzel. Zaten kebap kokuyor, et kokuyor. Buraya girdiğimiz gibi böyle bir evimizde gibi hissettik kendimizi. Et dönerden ben başlamak istiyorum. Hadi bismillah. Şöyle alayım. Eti çok kaliteli. Onu diyeyim. Eti çok güzel. Diyor ya, dana, kuzu artı arada bir etin tutması için kıyma da bırakılıyor yani. Biraz da pilavından alayım. Şu suyu üzerine döküp mü yesem Sertaç? Çok iyi. Et suyundan şöyle alacağım. Gel abi gel, şu suyun güzelliğine bak. Biraz şöyle dönerin üzerine. Şöyle biraz döküyorum. Süzülmeden, suyu gitmeden. Harika. Gerçekten yani eski Diyarbakır yemekleri. O tadı alıyorum. Biraz daha alayım. Harika. Gerçekten çok güzel, çok doğal. Vallahi Sertaç. Bir de şu haşlamanın tadına bakalım mı abi? Koptu direkt ya. Bak bunu kaldırdığım gibi şu et parçası. Gel abi yakına. Gel bak şu etin güzelliğine bakar mısın? Çatalı değdirdiğin gibi ayrılıyor. Gördün mü? Çatalı değdirdiğin gibi ayrılıyor. Abi şu etin güzelliğine bak. Bu arada geçen videolarımızın altına yorum yazan bir arkadaşımız varmış. İran'dan bana adımı söyleyip selam gönderebilir misin demişti. Amir Hüseyin. Amir Hüseyin'e selamlar buradan. Aslında Emir Hüseyin midir bizdeki Türkçesi? Yumuşacık. Vallahi yumuşacık. Böyle tel tel. Şimdi bir detay vereceğim. Bazı günler bazı yemekler çıkabiliyormuş. Mesela cuma günleri kavurma örneğin. Cuma günleri kavurma günü olarak belirlemişler ama kesin değil. Yani geldiğinizde hani yine bulamayabilirsiniz ama öncesinden bir arayıp sormak lazım. Menüdeki, yani içeride gördüğümüz Cevdet Usta'nın tanıttığı o tezgahtaki yemeklerden sadece ikisi sabit. Güveç ve haşlama.
Hemen hemen her gün çıkıyor. Tabii döner her zaman var burada. Onu da bulabiliyorsunuz. Tandır mesela bugün çıkmış. Her gün yemekleri değişiyor. Sabit olan iki çeşit, geri kalan iki çeşit, üç çeşit de hep değişiyor. Hani gelenler örneğin tandırı burada bulamazlarsa geldiği gün şaşırmasınlar diye söyleyelim dedik. Köpüklü ayran çatalla alınır dedim ya. Şöyle bir alayım. Çok güzel. Harika. Videolarda pek salatalara giremiyoruz. Yani çünkü hani ana ürün o kadar güzel ki bunu kamerayı kapattıktan sonra hani biz hep diyoruz ya yemeğe devam edelim diye. O zaman süpürüyoruz tabii, emin olun. Şöyle biraz tandırın da tadına bakacağım. Görüyor musun? Tel tel. Odaklayabiliyor mu? Harika. Oo, çok iyi. Tandır haşlamadan daha güzel sanki. Güvecin de tadına bakayım mı Sertaç? Acılı güvecin. <laughs> Şöyle ucundan alayım. <laughs> Bu arada güveçte de et var. Gördün mü? Güveçte etli.
Dikkat edin.
Bu kemikli midir diyorsun?
Dikkat edin yani. Kedi ağzınıza atmayın.
Ben direkt ağzıma atayım. Kemik varsa fark ederim. Kemiksiz aslında öyle demişti. Güveci güzel. Acı. Acısı var. Acı sevenler için de muhteşem. Favorim hangisi oldu sence? Tandır. Tandır çok iyi. Şu soslu ekmeğe biraz döner koyayım. Ondan sonra videoyu kapatayım. Şöyle bir dönerimizi koyalım. Biraz soğan. Biraz da soğanımızı atalım. Çok iyi. Döneri beğendim. Şimdi usta ilk yaprak değil deyince dedim ki hani normal ortalama bir döner gibi ama güzel. Gerçekten lezzeti iyi. Ya eti kaliteli. Bir mekanda kaliteli et kullanılıyorsa anlayabiliyorsunuz yani. Fiyatları da verelim. Şu hazırladığımız tabağı gördünüz. Şu tabak 180 TL. Kocaman bir incik var. Tandır geliyor. Tabii dediğim gibi o gün yemek farklı olabilir. Et yemeği ama yine değişik olabilir. Pilav üstü döner geliyor. Et döner. Yanına bir de güveci geliyor. Şu tabak 180 TL abi. Yani 180 TL burada böyle kocaman bir tabakta kesinlikle kesinlikle ete doyuyorsunuz, onu söyleyeyim. Tabii bir de masanın böyle geniş olması var. Diğer fiyatları da vereyim. Ben şöyle kağıda yazdırmıştım da <laughs> aklımda tutamam diye. Pilav üstü döner 120 TL. Sadece döner istediğinizde 110 TL. Kebap çeşitleri 100 TL. Uygun değil mi? Kebap bana uygun geldi. Ciğer, Adana, ondan sonra sade kebap. Yani 100 TL iyidir bu zamanda. Biz ne yapalım? Yemeği fazla soğutmadan Sertaç da bir tadına baksın bu güzel lezzetlerin. Siz bu arada kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayın. Yorumlarınız bizim için çok kıymetli, çok değerli. Yani videomuzun daha çok ön plana çıkmasını sağlıyor. İzlediğinizde varsa açık hesabınız muhakkak bir yorum yazın, bir selam gönderin bize bulunduğunuz yerden. Instagram hesabımızı da şöyle size göre sağ üst köşeye koyuyoruz. Bizi Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Orada da ufak tefek çekilişlerimiz oluyor bazen. Bir sonraki güzel Diyarbakır lezzetinden görüşmek üzere. Sanayi lezzetleri gelmeye devam edecek. Takipte kalın. Hoşça kalın.
Ustamız Cevdet Usta. 6 yıl 1997 kaçtı?
982.
92 abi.
92 pardon, 92'den.
Abi 92'den 6 yıl çıkar 86. Neler var onu söyleyelim. Tamam.
Acılı güveç mi vardı? Acılı şey vardı.
Ha, güveç vardı.
Güveç miydi o?
Güveçti ya. Tırşık güveçti yani. Aha, güveçti ya.
Kıymalı falan vardı işte. Pilavıdır, et döneridir, ciğerdir, kebaptır.
Tamam, tamam. Sizlerle birlikte isterseniz hem Cevdet Usta'yı bir tanıyalım kendisini, bir sohbet edelim.
Adresi tam olarak vermedim.
Ha, doğru diyorsun. Tamam. Ama söyledik ikinci sanayi demedik.
Nerede var bilindik yer?
Tamam. Buralarda var mı bilindik yer?
Şey deriz, tam adresini bunlar
Kırmızı binanın dibinde. <laughs>
buralar blok blok olduğu için tam adresini konuma açıklama kısmına yazarız.
Tabii tabii, aynen.
Öyle deriz.
Hadi başlıyoruz.